Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, benim elimde olan bir e, naylon ipler var. Onları değerlendirmek için bir çalışma yapacağım. Siz elinizde farklı ipler varsa onlarla da yapabilirsiniz bunu. Parça ufak iplerle yapabileceğiniz bir çalışma yapacağız bugün. Gördüğünüz gibi böyle ufak ufak iplerim var. Çok fazla olmayan iplerim var. E, Tığım var. E, dört katlı yapıyorum ben bu iplerimi ince olduğu için. Onun için yedi numara tığım var. bir nokta üç milimetre. Ve makasım, çakmağım var. Naylon ip olduğu için hep yakarak sabitliyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, siyah ipim var bu şekilde. dört katlı yapmıştım. Hemen başlayabiliriz artık yapımına. Şöyle alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu şekilde halkamı yapıyorum arkadaşlar. İçine batıyorum. bir, iki, üç, dört tane. En alttakiyle beraber dört tane zincir yapıyorum. Tekrar halkanın içine batıp bir, iki de çekiyorum. Üzerine alıyorum. Halkanın içine batıyorum. iki de çekiyorum. Şimdi zincirden sonra on dört tane ikili trabzan yapacağım buraya arkadaşlar. üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, şimdi zincirden sonra on dört tane trabzanım yaptım. Zincirle beraber on beş tane gibi görünmesi gerekiyor. Şimdi zincirin üçüncü gözüne batıyorum arkadaşlar burada. Ama çekmiyorum. Şimdi kahverengi ipimi alıyorum. Siyahı da üstten geçiriyorum. Kahverengiyi de geçiriyorum içinden. Kaydırmalı ilmek yapıyorum buraya. bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Üzerine alıyorum. Biraz önce battığım yere bir daha batıyorum. bir, iki de çekiyorum. Yani aynı yere bir daha batmış oldum. Çift batacağım çünkü. Hemen yandaki trabzanın tepesine geliyorum. Evet arkadaşlar, yandaki trabzanın tepesi burası. Orası zincirimdi. Bir, iki tane trabzan yapıyorum aynı göze. Sonra buradaki siyah iplerimi ve kahverengileri kesiyorum.
Bunları sabitliyorum buraya. Çünkü çıkma ihtimali yüksektir naylon iplerin arkadaşlar. Evet, şimdi yedi tane ilmeğe çift batarak geleceğim ortaya kadar arkadaşlar. iki, dört, bir, iki, üç tanesi. dört, dördüncüye çift batıyorum. yedi tane ilmeğin üzerine on dört tane olana kadar çalışacağım. Evet arkadaşlar, iki, dört, altı, yedi, sekiz, on, on iki, on dört. on dört tane ilmeğim oldu. Şimdi sekizinci ilmeğe geldiğimde bir, iki, üç tane yapıyorum buraya. Aynı yere arkadaşlar. Sonra diğer yedi ilmeğe yine aynı buradakinin aynısını çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki yedi ilmeğin üzerine de on dört tane yaptım. Yine üçüncü zincire batıp diğer rengimle tabii ki kaydırmalı ilmek yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yandaki ilmeğe de bir tane sık iğne. Pardon, şeyi unuttum. İplerimi yürütmeyi unuttum. Yandaki trabzanın tepesine sık iğne, diğerine sık iğne. Şimdi on tane sık iğnem olacak burada. Hemen iplerimi kesip temizleyeceğim buradan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğnemi yaptım. on birinciye üzerine alıp bakın şu şekilde üzerine alıyorum. Tek seferde yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi tam ortadaki üç tane olan yere geldim. Kenardakine batıyorum. bir, iki de çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. iki de çekiyorum. Bu ortadaki üç ilmeğim arkadaşlar. Üçlü olan yer. Daha sonra üzerine iki tane sarıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Tekrar iki sarıyorum. Aynı yere batıyorum.
Üç seferde çekiyorum, iki sarıyorum. Aynı yere batıp bir, iki, üç seferde çekiyorum. Daha sonra yandakine yine bir, iki, tekrar bir, iki, aynı yere battım. Sonra dört tane yine iki, üç, dört tane bu şekilde yapıyorum. on tane de sık iğne yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıranın da sonuna geldim. Bir zincirin olduğu yere batıyorum. Açık yeşil ipimi bağlıyorum buraya. Kaydırmalı ilmek yapıyorum. Bir, iki, üç tane zincir yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu ilk ilmeğimin olduğu şey üç zincir. Hemen yandaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum buraya. Sonrakine bir tane sık iğne. Bir sonrakine bir, iki tane aynı yere. Pardon, sık iğne değil, ikili trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya kadar bu şekilde geleceğim. Bir, bir, iki. İki tane tekli. Sonrakine çiftli batacağım. Orta kısma yaklaşınca tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, ortaya geldiğimde yine tam ortadaki ilmeğime üç tane ikili trabzan yapacağım.
Sonra yine bir tekli, bir çiftli başlıyorum. Başa kadar aynı şekilde gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sırayı da tamamladım. Yine üçüncü zincire batıp açık yeşil gibi kahvemsi sarımsı bir renk arkadaşlar, ara bir renk. Kaydırmalı ilmekle bitirdim sıramı. Bağladım buraya ipimi, bir zincir yapıp aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi yandaki ilmeğin içine de sık iğnemi yapacağım. Ortaya kadar hep birer tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Şu kısma kadar, tam ortadaki ilmeğe gelene kadar. Evet arkadaşlar, şimdi tam ortadaki ilmeğe geliyorum yine. Bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum aynı yere. Sonra tekrar hepsine birer tane sık iğne yaparak başa kadar geleceğim. Buradakinin aynısı. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın da sonuna geldim. Yine ilk zincirin olduğu yere batıyorum. Diğer ipi de araya koydum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum. Bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıp bir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yandaki göze batıyorum. Sonra yandaki gözü bırakıp bir sonraki göze geçiyorum. Bir, iki, üç zincir yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Sonraki göze atlıyorum. Bir sonraki göze geçiyorum. Bir, iki, üç tane zincir yapıp aynı yere batıyorum. Yine ortaya kadar aynı şekilde geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi tam ortaya geldim. Ortaya geldiğimde atlamıyorum. Yandakine geçtim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İlk zincire batıp kaydırmalı ilmekle topluyorum. Yine aynı yere batıyorum arkadaşlar. Sonra yandakine geçiyorum. bir, iki, üç zincir yapıp sık iğne yapıyorum. Bir bırakıp bir diğerine geçiyorum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar başa kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi son pupurcukluğu yaptım. Yandakine sık iğne yapıyorum. Bir atladım, sık iğnemi yaptım. Sonra ilk ilmeğime batıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Daha sonra da bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. İlkine batıyorum, kapatıyorum. Üçüncü zincire batarak kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum buradan. Arkaya gelip iplerimi saklıyorum buraya. Daha sonra tekrar kesiyorum. Kesip yapıştırıyorum buraya. Evet arkadaşlar, şimdi orta kısmını tekrar iyice sıkıyorum. Kesiyorum. Yine yapıştırıyorum buraya. Bakın bu şekilde tavus kuşu tüyümüzü yapmış, yapmaya devam ediyoruz diyeyim. Tam bitiremedim. Şimdi şu renkten iğneme taktım. Yine o rengin olduğu yere geliyorum. İğnemi geçiriyorum. Ortaya batırıyorum. Bir tane çizgi oluşturuyorum. Sonra yan tarafındaki ilmeğe geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar aynı şekilde bir çizgi daha yapıyorum.
Şimdi üç tane bu tarafa yaptım. Üç tane de bu taraftan yapacağım arkadaşlar. altı tane çizgi yapıyorum buraya ve arkaya sabitleyip bitiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha farklı bir kahverengi ipim var. Onu aldım. Buradaki ilmeğin içine geliyorum. Burada bir zincir çekiyorum. İlmeğin içinden geçiriyorum. Bir zincir yapıyorum. Bir tane ilmek yapıyorum. Sık iğne. Sonra bir tane daha sık iğne yapıyorum buraya. Sonra buradaki ilmeği bir şu taraftan alacağım, ortadan. Bir de diğer ilmeğimi tutacağım yanlamasına. Evet. İkisini de tutup çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra dönüyorum. Yandaki ilmeğimle yine alttakini alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın şurada bir iki tane ilmek görüntüsü var. Çok mu yaklaştım? Onu alıyorum. Dönüp ilmek yapıyorum. Şurada bakın bir iki tane ilmeğim var. Dantel angle zinciri yapıyorum aslında arkadaşlar. Bir ve iki. Bunun yapılışı var arkadaşlar kanalımda. Burada net anlayamazsanız oradan bakabilirsiniz. İp koyu renk olduğu için belki biraz sıkıntı olabilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde dantel angle zinciriyle bir kordon yapacağım buraya.
Evet arkadaşlar, ipim azmış, bu kadar oldu. Sonra onu düzelteyim artık. Bitirdikten sonra bir zincir çekip tamamlıyorum. Yine arka kısmına geçireceğim ve sabitleyeceğim buraya. Tamam. Şimdi bu şekilde yaptım. Daha uzun yapabilirsiniz. Bakın bunu daha uzun çalışmıştım ben arkadaşlar. Şimdi ucunun püskülünü yapacağız. Bunun için bir çatal kullanacağım arkadaşlar. Yeşil ipimden alıyorum, şu kenarına kullandığım ipten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş kez sarıyorum. İpimi kesiyorum. İğneme takacağım yine. Evet arkadaşlar, iğneme taktım ipin ucunu. Şu şekilde geçirip bir tane düğüm atıyorum. Sonra bir daha geçiriyorum alttan. Yine düğümümü atıyorum. Bir kez daha yapacağım. Üç kez düğüm attım arkadaşlar. Buraya sıktırdım. Sonra çatalımdan çıkartıyorum. Daha sonra şu ucu var arkadaşlar altta. O ucunu şu şekilde tutuyorum elimle. Baş işaret parmağıma taktırıyorum. Bir tane düğüm atıyorum buraya. Şu kısımdan sıkıyorum. Tekrar aynı şekilde bir tane düğüm atıyorum buraya.
Şimdi bir tane daha yapacağım. Üç tane düğümümü attım buraya. İyice sıktıktan sonra kesiyorum. Ne yapıyorum? Yine yapıştırıyorum. Daha sonra uçları kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir püskül yapmış oldum arkadaşlar. Daha sonra bu püskülümü de kitap ayracımın ucuna dikiyorum. Süs olarak da kullanabilirsiniz bunları arkadaşlar. Farklı yerlerde çantalarınıza falan süs yapabilirsiniz bunları. Bir, iki tane düğüm atıyorum ve ipimi yine kesip sabitleyeceğim.